Merhaba, ben klinik psikolog Beyhan Budak. Motivasyon Defteri programımıza hoş geldiniz. Bugün konumuz kitap okuma alışkanlığı. Birçok insan kitap okumak konusunda ara ara böyle gaza gelse de sonrasında aynı motivasyonu hissedemiyor ve okumaya kalkıştıktan sonra sıkılabiliyor. Bugün sizlere bu konuda gelen soruları cevaplamak istiyorum. İlk sorumuz şu. Ailem, öğretmenlerim hep kitap okumamı öneriyor ama ben kitap okumayı sevmiyorum. Neden kitap okumalıyım? Ne gibi bir faydası var kitap okumanın? Şimdi günümüz gençlerinin en büyük özelliklerinden birisi şu aslında. Ona bir şeyi yap demeden önce neden yapması gerektiği konusunda mantıklı argümanlar sunmamız gerekiyor. Bu sorunun cevabını da bu açıdan vermek istiyorum. İnsan beyninin gelişimi aslında çok enteresan. Biz ne kadar çok şey görürsek, ne kadar çok şey arasında bağlantı kurarsak nöronlarımız birbiri arasında o kadar çok etkileşim sağlıyor ki nöronlar bildiğin üzere beyin hücreleri, bu da bizim beynimizin yapısını, hayata bakış açımızı geliştirmemiz konusunda gerçekten efsanevi bir katkı sağlıyor. Bir yandan şu anda diyelim belki 12 yaşındasın, 13 yaşındasın, 15 yaşındasın, hiç fark etmez. İçinde bulunduğun durumun etkisiyle belki şehirleri gezemezsin, dünya seyahati yapamazsın, farklı meslekleri icra edemezsin. Ama eğer kitap okumayı seven bir insansan her bir mesleği yapmış gibi, dünyanın farklı yerlerini gezmiş gibi hissetmen çok mümkün olacaktır. Bunun sana ne gibi katkısı olacak? Ne kadar farklı şeyleri zihinsel anlamda deneyimlersen bu seni o kadar çok geliştirecektir ve hatta kendi içinde neler istediğini keşfetmene de yardımcı olacaktır. Diğer noktada insan ilişkilerini anlamak. Empati dediğimiz beceri sadece diğer insanların ne hissettiğini anlamak değil ya da gerçek hayatta gelişen bir konu değil. Aynı zamanda kitap okuduğumuz zaman bir şekilde diğer insanların ne hissettiğini, hangi durumlarda nasıl tepki verdiğini anlamamız da kolaylaşıyor. Ve ben kendi adıma çok kitap okumayı seven birisi olarak bana en büyük katkılarından birisi mesela kelime dağarcığımı çok fazla geliştiriyor. Konuşurken aklıma birçok örnek gelebiliyor ve karşımdaki insanla iletişimimi güçlendiriyor. Yani kitap okumayı istiyorsan bu konuda sana iyi gelebilecek birçok sebebin olduğunu söyleyebilirim. Gelelim bir diğer soruya. Kitap okuma alışkanlığı kazanmak istiyorum ama çok sıkılıyorum, ne yapmalıyım? Yolun başındayken kitap okumaya başladığın zaman genelde birçok insan bu konuda yanlış kararlar verebilir, yanlış kitaplar okumaya başlayabilir. Kendisi için uygun olmayan, birazcık onu zorlayıcı kitaplar okumak hepimizi zorlayacaktır. Burada önemli olan ilk adım, kitap okuma alışkanlığı kazanmak istiyorsanız doğru kitap seçimi.
Bugüne kadar hiç kitap okumamışsanız bunun için yapmanız gereken şey daha eğlenceli, daha bir şekilde kolay okunması mümkün olan daha kısa kitaplar tercih ediyor olmak. Bir yandan şöyle bir durum var. Herkes her kitabı sevmek zorunda değil. Benim kendi hayatımda uyguladığım bir yöntem var kitap okuma konusunda. Bir kitabı okumaya başlıyorum ve 50 sayfa ona şans veriyorum. Sen bunu 30 sayfada yapabilirsin, 40 sayfada yapabilirsin. Bu şansı verdikten sonra eğer o kadar süre içerisinde, sayfa içerisinde kendimi bir şekilde kitabın içine alamıyorsam, kitap okuma noktasında motive hissetmiyorsam o kitabı okuma noktasında o kitabı bırakıyorum. Her kitabı sevmek zorunda değilim sonuçta. Bir yandan ilk başta birçok yeni ve güzel alışkanlık geliştirirken insan kendisini gaza getiriyor ve normalde yapabileceğinden çok daha fazlasını okumak, yapmak istiyor. Normalde sen hiç kitap okumayan bir insansan belki de birkaç gün boyunca 50 sayfa, 100 sayfa, 150 sayfa kitap okuyabilirsin. Ama bu sürdürülebilir değildir. Bunun için kendine böyle küçük noktalar belirlemek çok çok daha önemli. Günlük 10 dakikayla başlayabilirsin, 15 dakikayla başlayabilirsin, 10 sayfa okuyabilirsin. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim sana. Günde bir sayfa kitap okuyor olsaydın, eğer her gün bunu düzenli olarak yapıyor olsaydın, bir yıl içerisinde 2 tane ortalama kalınlıkta kitabı da bitirmiş olabilirdin. Bu önemli. Etrafımızdaki insanlarla kendimizi kıyaslamak bizi bu konuda zorlu bir noktaya sürükleyebilir. Bazı insanlar çok okuyabilir, çok daha uzun zamandır okuyordur. Sen yeni başladığın için birazcık kendini kendinle değerlendirmen önemli. Benim buradaki kıstasım şu: senin için uygun olan seviyede birazcık eğlenceli olabilecek kitapları belli seviyede 5-10 sayfayla başlıyor olursan o eğlenceli dünyaya, o farklı dünyaya girdiğin zaman gerçekten çok farkını hissedeceksin. Bu senin konuşmana, ilişkilerine, her şeyine yansıyacak. Bu noktada dediğim gibi yavaş başla, yaşına uygun başla, keyifli başla. Kendini aşırı zorlarsan ters bir etki yapacaktır bu durum. Gelelim son sorumuza. Son sorumuz şu: ne tür kitaplar okuyabilirim kendimi geliştirmek için? İnsan aslında kitap okuma yoluna girdiği zaman kitap önerisi de bekliyor. Ama yolun başında öneriler güzel olsa da sonrasında kitap okuma zevkimizi geliştirebilmek için kendi kendimizi keşfedebiliyoruz. Burada şöyle düşünebilirsin. Mesela sen film izlerken, dizi izlerken hangi tür yapımları seviyorsun? Mesela tarihi hikayeleri mi seviyorsun? Polisiye hikayeleri mi seviyorsun? Ya da böyle insan ilişkilerini anlatan biraz böyle dramatik şeyleri mi seviyorsun? Bunlar senin zevkini ortaya koyan şeyler. Eğer amacımız alışkanlık kazanmaksa şu aşamada kendimizi aşırı zorlamaktan ziyade, ki bunu bir denge içinde düşünebiliriz mesela. Kendini geliştirmek, keyif almak. Yolun başındayken önemli olan şey keyif almamızdır ki keyif alıp alışkanlık kazandığımız zaman sonrasında bu konuda yapacağımız şeyler bize çok kolay gelecektir. Yani kendini geliştirmek ya da zorunlu olduğun için kitap okumayacaksın. Ne için kitap okuyacaksın? Otomatikleştiği için kitap okuyacaksın. Ben burada mesela Öncesinde tarihi romanlar çok hoşuma gidiyordu. Bir dönem tarihi romanları çok fazla okudum. Sonrasında polisiye romanlar, mesela Sherlock Holmes'ler benim çok çok hoşuma giderdi. Her zaman Sherlock Holmes'un suçluyu bulma süreci beni inanılmaz böyle kitabın başına odaklanmamı sağlar ve sonrasında o süreci nasıl keşfettiğini görmek, o dedektif öyküsü inanılmaz beni etkiliyordu. Çizgi roman okumuştum mesela bir dönem. Çizgi romanlar bana çok iyi geliyordu. Çünkü çok kısa metinler ve bir noktada orada inanılmaz kendini geliştirebileceğin, oraya bağlayabileceğin örnekler mevcut. Şimdi hem Milli Eğitim Bakanlığı'nın hem bir konuda birçok kurumun listeleri var zaten. Okuma listeleri, temel böyle eserler listesi. Oralardan kendin için uygun olan listeyi seçebilirsin. Bir yandan şöyle bir dünyası vardır kitap sever insanların. Kitap sever insanlar öneriler vermeyi çok sever. Kitap sever insanlar kendisinden yaşça küçük insanlara okuması için kitaplar vermeyi çok sever. Etrafında, ailende olabilir, tanıdığın insanlar da olabilir. Böyle insanlar varsa onlara fikirlerini sorabilirsin. Onlardan kitap ödünç isteyebilirsin. Bir yandan birçok ilçede, şehirde aslında böyle minik de olsa kütüphaneler var. Böyle kütüphanelere gittiğin zaman o kitap ortamını gördüğün zaman o kütüphane ortamının da seni büyülediğini göreceksin. En azından ben öyle hissediyorum. Hala şu anda 38 yaşındayım ve bir kitap ortamı gördüğüm zaman, kütüphane gördüğüm zaman böyle kendimden geçmiş gibi oluyorum. Okulda öğretmenlerin de bu konuda sana çok yardımcı olacaktır ve onlardan da fikir istersen onlar da eminim seve seve sana bu konuda yardımcı olacaktır. Burada önemli olan şey şu: hangi kitabı okuyorsan oku, hangi yola çıkmışsan çık, sürekli olarak yapıyor olman çok önemli. Yani uzun vadeli bir süreç içerisine gitmemiz önemli. Kısa vadeli ve yoğun çabalar genelde gaza gelmek oluyor. Daha önce de bahsettiğimiz üzere burada gaza gelmektense günlük bir sayfa oku, 5 sayfa oku ama her gün okuduğun zaman bu sana iyi gelecektir. Bir yandan da kitabı yatmadan önce böyle uykuya geçmek için kullanırsan, yatağında okursan kitap böyle uykuyla eşleşecektir ve bu noktada kitap okumaya başladığın anda, kitabı eline aldığın anda bile uykunun gelmesi muhtemel olacaktır. Bu kitabı ciddi bir iş gibi düşünürsen, böyle boş zamanlarını değerlendirmekten ziyade seni geliştirecek bir aktivite, masanda, koltuğunda, sandalyende otururken kitabını okursan çok çok daha iyi olacaktır. Uykuyla eşleştirmemiş olacaksındır. Birçok insan tanıyorum mesela yatağa girdiği anda ya da mesela eline kitap aldığı anda hocam diyor, ben de diyor uyku ilacı etkisi yapıyor kitap. Sen de böyle bir etki yapmamasını istiyorsan dediğim gibi kitap için böyle uygun bir zaman, ortam keşfedebilirsin. Şimdilik söyleyeceklerim bu konuda bu kadar. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.